Barış Pehlivan, Kumarhaneler kralının annesi Saray'da. Ekonomiden çok anlamam ancak anlayanlardan şu sözü çok sık duyarım. Ekonomide kumar oynanıyor. Kim peki bu kumar oyununun kurallarını belirleyen? Kuşkusuz Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu ilk sorumlu. İşte o kurulun başkan vekili yani Erdoğan'ın yardımcısı Gülsüm Azeri'ye dair haberleri ara ara okuruz. Hayır, Azeri'nin 6 ayrı yerden maaş aldığını hatırlatmayacağım. Cebimizdeki parayla kumar oynamakla itham edilenlerden Azeri'nin bu kez oğlunu yazacağım. Adı Sina Azeri, 42 yaşında Londra'da yaşıyor. Gülsüm Azeri 2017'de Kapital dergisine verdiği söyleşide oğlu Sina'yı anlatırken, şimdi ise Harvard'dan arkadaşlarıyla kurduğu Kingsley Capital Partners özel sermaye şirketinin ortağı diye bitiriyor sözünü. O söyleşiden bir yıl sonra anne Azeri Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi oldu. Ya oğlu Sina? Annesinin sarayda Türkiye ekonomisini yönetmeye başladığı yıl o da İngiltere'de yeni bir sektöre giriş yaptı. City Gaming adlı bir şirket kurdu. Merak işte, acaba ne iş yapar bu City Gaming diye baktım. Şirket bir çatı kuruluş. En büyük markası ise Game Nation. Peki Türkçe'de oyun milleti anlamına gelen o marka hangi alanda faaliyet gösteriyor? Bingo, kumar. İçi slot adı verilen kumar makineleriyle donatılmış, İngiltere'de onlarca yerde şubesi bulunan dev bir kumar imparatorluğundan bahsediyorum. Resmi sitelerinde mekanlarımızda bulacaklarınız başlığı altında kumar tutkunlarına şöyle sesleniyorlar. Game Nation, İngiltere'de Slots Club piyasasının lideridir. Londra'nın merkezinde en yüksek sayıda olmak üzere hepsi de ana caddeler üzerinde yer alan 57 oyun mekanıyla Game Nation eşsiz bir oyun deneyimi sunar. Bağımsız bir operatör olduğumuz ve imalatçı ya da herhangi bir markaya bağlı olmadığımız için mevcut en iyi kumarhane ve klasik slot oyunlarından en geniş yelpazeyi sunma imkanına sahibiz. Rahat, konuksever ortamımız, iyi eğitimli ve dostane personelimiz, kaliteli, ücretsiz içki ve atıştırmalık ikramlarımızla yeni kulüplerimizi düzenli oyun severlerimizin beğenisine sunuyoruz. Beğendiniz mi? Sina Azeri'nin İngiltere'de 10 milyonlarca sterlinlik aktif 14 ayrı şirketi var. Hem kumar sektöründe hem de diğer işlerde 1965 doğumlu bir İngiliz olan Adam David Spencer Hodges adlı kişiyle ortaklık yapıyor. Zaten Oyun Milleti adlı kumarhane markasının görünen yüzü de şirketin CEO'su Hodges. Azeri nedendir bilinmez arka planda kalmayı tercih ediyor. Nereden nereye? Eski Başbakan Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam'ın kumar oynarken fotoğrafını çok tartıştık. Şimdi Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu Başkan Vekili Gülsüm Azeri'nin oğlu Sina çıtayı yükseltti.
Sahi, Birleşik Krallık'taki kumarhaneler kralı sahibi olduğu 57 mekana ad olarak ne koymuştu? Oyun milleti. Barış Pehlivan.